Üniversite T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün Üniversite Kulübüm programında Ömer Barçın'la beraberiz.
Endüstri mühendisi nedir diye sorarsanız, tedarik zincirinin en başından ham maddenin bulunmasından daha müşterinin eline ulaşmasına kadar bütün işleri yapan bölümdür endüstri mühendisliği. Endüstri mühendisliğini seçmemin asıl sebebi ise kendi sosyal alanda güçlü bir insan olmam ve matematik derslerini, matematik, fizik, kimya gibi dersleri daha iyi yapmamdan dolayıydı bu sınıfı seçtim. Endüstri mühendisi olmak isteyenler asla sosyalliği bırakmasınlar. Yazılım alanında kendilerini geliştirmeleri çok önemli. Çünkü endüstri mühendisi artık yani herkes endüstri mühendisi. Birinci sınıfta yaz stajı yaptın mı diye soruyorlar sana. Bu yüzden stajlara erken başlamanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Böyle bahsettiğim şekilde yarışmaların da asla kaçırılmaması gerektiğini söylüyorum. Endüstri mühendisliği ile e-ticaret ilişkisi aslında birbirine çok oturan şeyler. Çünkü bahsettiğimizde ticaret, bildiğimiz ticaretin internete dökülmüş hali tam olarak da endüstri mühendislerinin yaptığı iş oluyor şu anda. TEDx zaten çoğumuzun bildiği üzere uluslararası konferanslar düzenleyen bir kurum. Biz de bunun Medipol Üniversitesi'ndeki kulüp haklarını alıp güzel bir kulüp oluşturduk. Bu sene inşallah tabii yapabilirsek bir konferans düzenlemeyi planlıyoruz.
Üniversite T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün Üniversite Kulübüm programında Ömer Barçın'la beraberiz. Kendisi Medipol Üniversitesi TEDx Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı, Modern Araştırmalar ve Strateji Kulübü Genel Kurul Üyesi, aynı zamanda iletişim sektörünün bilinen firmalarından birinde satın alma stajyerliği yapıyor. Endüstri Mühendisliği öğrencisi. Hoş geldiniz Ömer Bey.
Merhabalar efendim, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum beni böyle bir programa çağırdığınız için. Öncelikle bütün işçi ve emekçilerimizin bir Mayıs'ını kutlayalım. Sonra da buyurun siz de izleyelim.
Evet, ben de yıllarca alanlarda da yürümenin getirdiği bir e, tecrübeyle, deneyimle bugün işçi ve emekçilerin günü bir Mayıs'ı kutluyorum. Birlikte daha iyiyiz, daha başarılıyız ve daha güvendeyiz. Evet Ömer Bey, hemen dönelim ve soralım. Bize biraz kendinizden bahsedin lütfen.
Tabii ki ben Ömer Barcın, Medipol Üniversitesi Endüstri Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda okulumda TEDx Kulübü'nün yönetim kurulu başkanlığını yapmaktayım. Bizim kısaca MASK dediğimiz Modern Araştırmalar ve Strateji Kulübü'nün de genel kurulunda bulunuyorum. Ayrıca dediğiniz gibi iletişim sektörünün bilinen firmalarından birinde staj yapmaktayım. Satın alma stajı.
Evet, şimdi bunların hepsini soracağım. Yine çok şapkalı bir e, konuğumuz var. Bu şapkaların hepsini soracağım. Neler yapılıyor öğreneceğim. Ama önce endüstri mühendisliğiyle başlamak istiyorum. Neden bu bölümü seçtiniz? Puanınız mı yetti? <laughs> Nedir?
Ben aslında baktığımızda endüstri mühendisliğini onuncu sınıftan, yani lise iki diye söylediğimiz sınıftan beri istiyordum. Endüstri mühendisliğini seçmemin asıl sebebi ise kendi sosyal alanda güçlü bir insan olmam ve matematik derslerini, matematik, fizik, kimya gibi dersleri daha iyi yapmamdan dolayıydı bu sınıfı seçtim. Endüstri mühendisi nedir diye sorarsanız, tedarik zincirinin en başından ham maddenin bulunmasından daha ürünün müşterinin eline ulaşmasına kadar bütün işleri yapan bölümdür endüstri mühendisliği.
Evet, e, biz de endüstri mühendisliği denince hani ne gelir aklımıza? Ömer Barcın bunu bizim için kısaca özetledi. Ham maddeden nihai tüketiciye ulaşan tüm e, aşamalarda gördüğümüz kişi kimse, aslında e, göremediğimiz o kamera arkasındaki kişi endüstri mühendisi. Bu ne demek? Yani tedarik zincirinin tamamının oluşturulmasında e, etkin ve yetkin oluyorsunuz demek.
Tabii. Tedarik zincirinde işin mutfağında bulunan insanlarız biz endüstri mühendisleri olarak.
Evet. Dolayısıyla da bu hem işletme bilgisi gerektiriyor hem de mühendislik bilgi gerektiriyor. Doğru mu?
Tabii ki işletme derslerimiz de var bizim zaten. Genel olarak endüstri mühendisi, yani adı üstünde mühendis. Çoğu mühendis bizi çakma mühendis diye tabir eder ama biz kendimizi hiç öyle görmeyiz. Bazı mühendislik dersleri ve işletme bölümünün derslerinin ortak alınmış hali.
Evet. Aslında tam da zaman, endüstri zamanı, çağ, endüstri çağı, hatta işte iki sıfırlar, üç sıfırlar, dört sıfırlar çağında endüstrinin, endüstri mühendisinin de değişim ve dönüşümüne tanıklık ediyoruzdur.
Tabii.
Ben sizi şanslı görüyorum çünkü iletişim sektöründe önemli firmalardan birinde staj yaptığınızı, satın alma stajyerliği yaptığınızı biliyorum. Bize bu süreç nasıl başladı, nasıl gidiyor bir anlatır mısınız?
Satın alma stajını, hatta genel olarak ilk stajım hukuktaydı. Bu staja ilk başlamamın sebebi e, bahsettiğim iletişim sektöründeki şirketin yaptığı bir yarışmayı kazanmamızdandı. Hukukta dijitalleşme ile alakalı bir yarışmada ekibimiz, beş kişilik bir ekibimiz, yani çocukluk arkadaşlarımdan oluşan bu ekibin üçüncü olması sayesinde hem oradaki para ödülünü hem de staj ödülünü kazanmıştık. E, kısa dönem yaptığım hukukta bulunan bir ay stajdan sonra e, müdürümün beni beğenmesinden ve kendi yatkınlıklarımda bunu olmasından dolayı satın alma alanına yöneldim. altı aydır da orada bir staj yapmaktayım. Oradan sonrası ne olacak tam olarak belli değil.
Muhtemelen güzel şeyler olacak. İkinci sınıfta Türkiye'de özellikle stajın eğitimde problem olduğu bir ülkede ikinci sınıfta bilinen bir firmada, şu anda ismini veremesem de stajyer olmak gerçekten de benzerlerinden birkaç adım önde olmak demek.
Tabii ben bunu şöyle anlatmayı daha çok tercih ediyorum. Mesela bunun en büyük örneği hukuk bölümünde geçerli. Ee, arkadaşlarım hep şunu söylüyor bana. Eskiden daha hukuk bölümü mesela ilk açıldığında dördüncü sınıfın sonunda staj yapanları işe alıyorlardı. Hukuk bölümü daha ilerledikçe üçüncü sınıfın yaz stajını istemeye başladılar. Ondan sonra üçüncü sınıf stajı, ikinci sınıf stajı. Şimdi hukuk bürolarının çoğuna gittiğinizde mesela birinci sınıfta yaz stajı yaptın mı diye soruyorlar sana. Bu yüzden stajlara erken başlamanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Böyle bahsettiğim şekilde yarışmaların da asla kaçırılmaması gerektiğini söylüyorum.
Evet, bakın bu alan açma anlamında çok kıymetli bir şey. Hani biraz da kendi alanımızı kendimiz açıyoruz aslında. Bir yarışmaya başvuruyorsunuz, değil mi?
Tabii ki tabii ki. Bu yarışmaları falan takip etmek.
Bir ara anlatın bize, o süreç nasıl oldu?
E, o süreç LinkedIn'den gördüğüm bir yarışmaydı bu. Yarışmayı gördüğümde zaten dedim direkt benim buna başvurmam lazım. E, dediğim çocukluk arkadaşlarımdan oluşan ekiple üç tane hukukçu, iki tane bir endüstri mühendisi, bir makine mühendisi arkadaşımla beraber bu ekibimizi oluşturduk. E, ve hukukta dijitalleşme ile alakalı aldığımız iki haftalık workshop'tan sonra bir iki günlük bir hackathon süreci vardı. Orada da yaptığımız projeyi sunduk. Sonuç olarak üçüncü olduk ve stajı kazandık.
Dijitalleşmenin konuşulduğu bir çağda hukukta dijitalleşme, aynı zamanda endüstri mühendisliğinde dijitalleşme de bir başka alanı bunun. Ben buradan e-ticareti sormak istiyorum. Endüstri mühendisliği ve e-ticaret ilişkisi bugün nasıl, neler oluyor alanda?
E, endüstri mühendisliği ile e-ticaret ilişkisi aslında e, birbirine çok oturan şeyler. Çünkü bahsettiğimizde ticaret, bildiğimiz ticaretin internete dökülmüş hali tam olarak da endüstri mühendislerinin yaptığı iş oluyor şu anda. Genel olarak zaten endüstri mühendisliğinin yazılım alanına kaymasından dolayı bu çoğu kelimenin başına e kelimesini eklediğimizde oluşan elektronik ticarete çok yatkın insanlar oluyorlar. Benim de zaten bu e-ticarete yaklaşık tam olarak hatırlamıyorum iki bin on dört yılından beri bir ilgim vardı. Hatta bununla ilgili şöyle çok ufak bir hikayem var. Babamın iş değiştirdiği bir zamana denk gelmişti. Bu e, birkaç aylık olan babamın boşluğunda babama demiştim ki, baba demiştim bak sen güzel İngilizce de biliyorsun. Böyle böyle bir e-ticaret imkanı varmış demiştim. Bir sosyal medyada gördüğüm reklam üzerine, eğitim veren bir insan vardı bunun reklamları üzerine. Babam şöyle gazetesini okuyordu böyle, indirdi. Vay be ne kadar iyi adammış, millete zengin olmayı öğretiyor ya demişti bana. Oradan işte on yaşındayken edindiğim o bilgiyle şu anda babamla beraber bir e-ticaret de yapmaktayız.
Ben tüm bu paylaşımlardan şunu anlıyorum. Sosyal medyayı aktif ve gereğince kullanıyorsunuz ki hani LinkedIn'den, başka sosyal medyalardan bulduğunuz şeyler alanınıza aktarıyorsunuz. Aslında bugün belki de Z kuşağı ile ilgili en güzel şeylerden birisi bu. Ee, hani o alanlarla ilgili kendilerini geliştirebilecekleri, değiştirip dönüştürebilecekleri, daha üst fazlara çıkabilecekleri şeyleri yine sosyal medyadan pekala edinebiliyorlar. Paylaşarak kendilerini geliştirip güçlendirebiliyorlar. Peki bunda ben e, üniversite kulüplerinin de etkisini konuşmak istiyorum. Yani üniversite dediğimiz şey aslında biraz kampüs, biraz da kulüp değil midir?
Tabii ki.
E, ve siz bir kulübün de başkanısınız. TEDx'te neler oluyor? Bize anlatır mısınız? Medipol TEDx'i.
TEDx'te tabii ki neler olduğunu anlatayım. TEDx zaten çoğumuzun bildiği üzere uluslararası konferanslar düzenleyen bir kurum. Biz de bunun Medipol Üniversitesi'ndeki kulüp haklarını alıp güzel bir kulüp oluşturduk. Bu sene inşallah tabii yapabilirsek bir konferans düzenlemeyi planlıyoruz. İlk konferansımız genel olarak bir TED şeklinde olacak. İşte katılımcıların belli kurallar içerisinde yüz kişiyi aşmadığı, konuşmacıların işte bilindik, güzel şekillerde konuşmalar yapacağı. Bunun dışında e, okulumuz içinde bir TED konferansı düzenlemeyi planlıyoruz. Tabii bu e, uluslararası olamayacağı için TED'in kurallarına tam olarak uymayacak. Okulumuz içerisindeki öğrencilerle e, dinleyicilerin de okulumuzdaki öğrencilerden oluştuğu bir etkinlik yapmayı planlıyoruz. Genel olarak kendi öğrenciler arasındaki konferanslar düzenlemek falan. TED kulübü de bu şekilde gidiyor.
Peki ben tam burada bir şey görüyorum arka fonumda. Sizin bir çalışmanızı görüyorum, doğru mu?
Doğru, bu e, benim lisede dediğim işte endüstri mühendisliğine karar verdiğim zamanlar, tam olarak onuncu sınıf zamanlarımda yaptığım bir TED konuşması. E, şu anda da insanlar arasındaki iletişimin ne kadar kötüye gittiğini anlatıyorum. E, bu oynadığımız oyun diyeyim, oyunun olayı şu. Ben ilk başta çıkan arkadaşıma bir hareket gösteriyorum. Bu hareketi o sonra arkadan gelen arkadaşıma, şu anda gördüğünüzde de arkadan biri gelecek. O ona gösteriyor, o ona gösteriyor, o ona gösteriyor. İşte on kişiden sonra hareketin ne kadar değiştiğini ve işte maalesef insanlar arasındaki iletişimin ne kadar kötüye gittiğini görüyoruz burada da. Bu oyunun amacı bu.
Evet.
Sonra da konuşmamın devamında bunu nasıl düzeltebileceğimizle alakalı bazı tüyolar veriyorum.
Peki dinlemenin özellikle problem olduğu bir e, çağda ama aynı zamanda da bir ülkedeyiz. E, burada da e, iletişimdeki en önemli meselenin de dinleme olduğunu bugün biliyoruz.
Maalesef.
Hani aktif dinleme dediğimiz şey olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili bize ne söylemek istersiniz?
E, bu konuşmayı hazırladığım zamanlarda Freud'un çok güzel bir sözüne rastlamıştım. Dinliyor musun yoksa konuşma sırasında sana mı gelmesini bekliyorsun diye. E, bu şekilde insanlara yapmamalarını tavsiye ediyorum. Ben asla düzelmeyecek bir şeyin olmadığını düşünüyorum. E, dinlerken insanlara sorular sormak, iyi bir şekilde dikkat etmek, onların söylediği şeylerden yola çıkıp başka şeyler söylemek insanların arasındaki iletişimi kesinlikle güçlendirecektir. Bunu da herkese yapmalarını tavsiye ediyorum.
Evet, hani hangisini dinliyorsak diğerine sağır kalıyoruz. Ama öyle olmamak adına belki de aktif dinleyebilmek adına bizim için kıymetli bir şeydi Ömer Bey'in söylediği.
Tabii ki insanların dediklerine önem vermek lazım her zaman kesinlikle.
Değil mi? Ve dinliyor muyuz yoksa sıranın bize gelmesini mi bekliyoruz ki o son cümleyi söyleyen biz olalım? <laughs> Bu çok kıymetli ve bunu lisede fark edebilmiş, buna istinaden lisede bir role play yapabilmiş olmak da çok kıymetli. Sizi bu anlamda da tebrik etmek isterim.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi sizde kulüp bitmiyor. Bir de MASK olarak kısalttığınız Modern Araştırma, Araştırmalar ve Strateji Kulübünüz var. Buradan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki bizim MASK olarak tabir ettiğimiz bu kulüp daha yeni de bir derneğimiz oluştu, MASK Der diye. Genel olarak üniversite öğrencilerinin birbirleriyle tanışması, etkinliklere katılması, konferanslar yapılması üzerine kurulmuş bir kulüptür. Yakın zamanda da bir yapay zeka üzerine bir konferansımız olacak. Oraya da bütün öğrencilerimizi bekliyoruz. Derneğimizin de yapacağı etkinlikleri herkesi bekleriz yani.
O halde hemen bir söyleyelim, size nasıl ulaşabiliriz?
Bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Instagram'a Ömer Barcın yazınca zaten çıkıyorum.
MASK'a nasıl ulaşabiliriz?
Mask'a da sosyal medyalardan, LinkedIn'den olur, Instagram, Twitter olur. Buradan ulaşabilirsiniz.
Hı hı.
Evet, bakın yapay zeka ile ilgili bir çalışma varmış ve herkes de bekliyorlar sevgili öğrenciler. <laughs> Ve görüyorsunuz ki bu kulüpleri es geçmeyen, bu haberleri es geçmeyen birisi şu anda ikinci sınıfta güzel bir yerde staj yapabiliyor. Aynı zamanda kulüpte başkanlık yapabiliyor. Bunların hepsi bugünkü öğrencilik deneyimi adına, hani bugünün öğrencilik ekolojisi adına kıymetli paylaşımlar. Peki Ömer Bey, başarı tabiriniz, tanımınız var mı? Nedir sizce başarı?
Başarı bence insanı mutlu eden şey demektir. Bu konudan baktığımızda da ben yani kendi başarımı, kendim başarılı bir insan olarak görüyorum tabii ki yanlış anlamazsanız. Ee, başarı dediğim şey dediğim gibi kendi, insanın kendini mutlu etmesidir. Ben de mutlu olduğum işi yaptığım için şu anda kendimi başarılı biri olarak görüyorum.
Evet, peki motive olmak için neler yapıyorsunuz? Başucu kitaplarınız, filmleriniz vesaire var mı Ömer Bey?
Ya motive olmak için ben genelde sosyal bir insan olduğum için arkadaşlarımın yanında olmayı tercih ediyorum. Her akşam kesinlikle kaçırmadan buluştuğumuz bir arkadaş grubumuz var. Buradan da onlara selam söyleyeyim izniniz varsa tabii ki. Bütün Avam Kamarası'na selam söylüyorum.
Ben de söylüyorum. <laughs>
Arkadaş, bizim kendi arkadaş grubu olarak koyduğumuz isim bu. Ee, onlarla beraber olmayı, beraber etkinlikler yapmayı, güzel yerlere gitmeyi tercih ediyorum. Daha geçen gün beraber bir Airsoft etkinliği yapmıştık mesela. Beni çok motive etmişti. yirmi kişi.
yirmi kişilik bir ekipsiniz, Avam Kamarası ee, ve orada çeşitli etkinlikler yapıyorsunuz. Bu etkinlikler peki iş alanına, eğitim alanınıza yansıyor mu? Neler oluyor?
E, iş ve eğitim alanım arkadaş grubumla ilgili pek yansımıyor. Çünkü zaten motive olmak istediğim için de işi ve kulüpleri orada bir kenara koyuyorum yani sadece arkadaşlarımla beraber olabilmek için.
Hı hı.
Hepimizin okuduğu bölümler çok farklı. İşte kimya mühendisliği okuyan var, makine mühendisliği okuyan var, uluslararası ilişkiler okuyan arkadaşlarımız var. Bundan dolayı yani arkadaşlarımın olduğu zaman hep işi bir kenara koyarım yani.
Evet, bu ikisini de bu vakitte hani daha üniversite ikinci sınıfta ayırabilmiş olmak da bir bilinç gerektiriyor zannediyorum.
Ya bu da tabii endüstri mühendisi olmanın verdiği artılardan biri. Hem sosyal olup hem de iş alanını asla bırakmamanız gerekiyor.
Evet, endüstri mühendisi olmak isteyenlere neler tavsiye edersiniz?
Endüstri mühendisi olmak isteyenler asla sosyalliği bırakmasınlar. Yazılım alanında kendilerini geliştirmeleri çok önemli. Çünkü endüstri mühendisi artık yani herkes endüstri mühendisi. Yazılım bilen, işi bilen, konuşmasını bilen, nerede ne yapması gerektiğini bilen insanlar tutuluyor genel olarak. Tavsiyem bu yönde. Yazılım öğrensinler. Yazılım çok önemli.
Yani sizi yaşıtlarınız ve eşitlerinizle aranızdaki farkı açabilecek şeyin bugün yazılım olduğunu söyleyebilir miyiz?
Tabii ki.
Peki yazılım, yazılım öğrenme ve alanda tecrübe, o da stajla kazanılan bir şey.
Yazılım ve tecrübe.
Buna dair önerebileceğiniz site ve buna benzer şeyler var mı? Bir etkinlik var mı mesela?
E, etkinlikler dediğim gibi bizim yazılım etkinliğimiz olacak demiştim. Böyle workshoplara katılabilirler.
Evet.
İnternetten alacakları eğitimlerle, gerek ücretli, ücretsiz eğitimlerle bunları görebilirler. Kendi üniversite derslerine ağırlık versinler. Zaten endüstri mühendisi olup da yazılım dersi almayan şu anda neredeyse yok yani.
Bu şekilde yazılım öğrenebilirler yani. Ama genel olarak internet üzerinden öğrenilebilecek şey yok. Özellikle yazılım.
Evet. Peki hedefleriniz neler?
Benim hedefim e, kısa dönemde baktığımızda e-ticarete devam edip oradan güzel bir şekilde tecrübemi kazanmak. Ondan sonra da herkesin sahip olduğu gibi butik bir kafe açmak gibi bir hedefim var diyelim.
Peki butik kafenizin diğerlerinden farkı ne olacak?
Butik kafemin diğerlerinden farkı gençlerin özellikle rahat oturabileceği, soğuk havalarda sıcak, sıcak havalarda serin olan bir mekan açmak özellikle yani. Çünkü bizim çektiğimiz dert bu yönde.
Tez yazanlar da gelebilecek mi? Ben gelip orada <laughs> makalelerimi yazabilecek miyim?
<laughs> Tabii ki efendim, herkes, herkes gelebilir yani.
Çok güzel. Umarım olsun bu. E-ticaretle ilgili özellikle uzmanlaştığınız bir sektör var mı? Yoksa?
E, E-ticaret sitelerinden uzmanlaşıyorum ben.
Hı hı.
E, yaptığımız ticaretler Amerika üzerinden. Genel olarak Avrupa üzerinden de yapanlar var ama şu devirde özellikle dolarla para kazanmanın çok önemli olduğu bir devirde biz Amerika'yı tercih ettik. Oradan bilinen e-ticaret sitelerinde bunu yapmaya devam ediyoruz.
Evet, çok güzel. Peki son olarak sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz? Kameranız burada.
E, asla kendilerine inanmayı bırakmasınlar. Ülkemizi bırakmasınlar çünkü bizim gibi gençlere çok fazla ihtiyaçları var. Yazılım öğrenmeyi unutmasınlar. Sosyalliği ve arkadaş ortamlarında asla bırakmasınlar.
Teşekkür ederiz. Ömer Barcın bizimle birlikteydi. Ee, İkinci sınıfta, üniversitede, ikinci sınıfta endüstri mühendisliğinde ama yetkin ve etkin bir e, kimseyle birlikteydik bu genç yaşta. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yeni bir üniversite kulübün programında buluşmak üzere. Esen kalın.